Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Nuh ölmesin, Nuh ve Sevilay'ın mutluluğu bozulmasın diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisinde, tüm duyguları bir arada yaşadığımız bir bölüm izledik. Nuh konusu hepimizi derinden yaraladı. Fakat içiniz rahat olsun. Nuh'a bir şey olmayacak. Sevilay ve Nuh'un mutluluğu artık dizimize damga vuracak. Güzel sahneler karşımızda olacak. Artık dizimizde konu Meleğin hamilelik sahnelerine gelecek. Artık bebek sancısı başlayacak. Melek ve Cihan biraz gerilecek ama sonu mutluluk olacak. Dizimize dahil olan yeni kız, Meleğin kıskanç yüzünü ortaya çıkaracak. Meleğin ne kadar kıskanç olduğunu göreceğiz. Dizimize kısa süre içerisinde bir kişi daha dahil olacak. Bu kişi, Sevilay'ın bir akrabası olacak. Yani Sevilay artık dizimizde ön planda olacak. Dizimizde sezon finaline doğru ilerlerken biraz gerileceğiz. Çünkü Tahsin konusunda gerilim artacak. Tahsin büyük bir tehlike içine düşecek. Sumru ise Tahsin'i kaybetme korkusu yaşayacak. Fakat bu kötü durum geçince artık Sumru ve Tahsin'in de evlendiğini izleyeceğiz. Yani müthiş bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.